Gençler, kimyadaki temel önemli ikinci bileşik grubumuz asitlerden sonra bazlar. Bazların bazı tanımlarını ve özelliklerini birlikte inceleyeceğiz. Sayfa 399 ile 409 arasından takip edebilirsiniz. Birinci kitapta bulunuyor. Kan, biliyorsunuz hayatımız için önemli bir çözelti. Sabun, temizlikte sürekli kullandığımız, kabartma tozu, yemek sodası, deniz suyu gibi çözeltiler bazik karakterli. Bazik karakterli çözeltilerin özelliklerinden bahsedeceğiz ama biz bir çözeltinin baz olduğunu nasıl anlarız? Yani baz tanımlamasını nasıl yaparız? Asitler konusunda geçerli olan 3 tanım burada da geçerli aslında. İlk olarak Arrhenius baz tanımına bakacak olursak, sudaki çözeltisine hidroksil iyonu veren maddeler baz olarak adlandırılıyor. Çok temel bir mantık. Sodyum hidroksit var elimde. Sulu çözeltisini hazırladım. Sodyum iyonu ile birlikte hidroksil iyonum oluştu. OH eksi olacak burası. İşte bu suya OH eksi iyonunu verdiği için bazdır. Yani sodyum hidroksit bir baz çözeltisi, baz molekülüdür diye, baz bir maddedir diye adlandıracağım. Peki benim yapısında OH içermeyen ya da susuz ortamdaki bazların tanımını nasıl yapacağım? Örneğin yapısında OH içermeyen amonyak, yapısında OH içermediği halde bazik özellik gösteren bir madde. Bu durumlarda devreye Bronsted-Lowry baz tanımı giriyor gençler. Bronsted-Lowry baz tanımına göre proton alan maddeler bazdır. Yani H artı iyonunu alan maddeler baz olarak adlandırılıyor. Amonyakla suyun tepkimesinden amonyum ve hidroksil iyonlarının oluştuğunu görüyoruz. Bakalım burada H2O NH3'e, yani su molekülü amonyak molekülüne bir tane proton verdiği için asit, NH3 ise yani amonyak proton aldığı için ise baz karakterlidir diyorum. Dengeye tersten bakacak olursam, bu taraftan inceleyecek olursam, tepkimenin bu yönde yürüdüğünü düşünecek olursam, amonyum iyonu asit, OH iyonu da baz olarak davranıyor. Yani biz Bronsted-Lowry baz tanımında konjüge çift kavramından aynı asitlerdeki gibi bahsediyoruz diyebiliriz. Üçüncü bir tanımımız ise Lewis baz tanımı. Elektron çifti veren maddeye Lewis bazı deniliyor. Elektron çifti alan maddeye Lewis asidi deniliyordu. Burada ise elektron çifti veren maddeye biz baz olarak diyeceğiz. Bakın buraya amonyak molekülümün bir tane elektron çifti var. Hemen yanındaki arkadaşına bu elektron çiftini verdi. Yani baz olarak davrandı. O da elektron çiftini aldığı için asit olarak davrandı diye tanımlayabiliriz çocuklar. Bazların genel özelliklerine bakacak olursak, suda iyon oluşturarak çözünürler. Asitler de aynı şekildeydi. Çözeltileri elektrik akımını iletir dedik. Suda çözündüklerinde gençler OH iyonu bulunduruyorlar. Az önceki sodyum hidroksit tepkimesinde gördüğünüz üzere bir tane OH iyonu vermişti. Birkaç tane daha OH iyonu verebilir. O zaman tesir değerliği farklı olacak. Tesir değerliği kavramını da burada göreceğiz zaten. Tatları acıdır bazıların ve kayganlık hissi verirler. Sabundan aklınıza hemen gelsin. Bu bazların özellikleri, tatlarının acı olması, kayganlık hissi vermeleri.
Gençler, bazlar genellikle metallere etki etmiyorlar. Ancak amfoter metallerle çinko, alüminyum, krom gibi tepkimeye girerek hidrojen gazı oluştururlar. Amfoter metali artı hidroklorik asitim tepkimeye girip hidrojen gazı oluşturdu. Burada bir asitle tepkimesini görüyorsunuz. Bir de bazla olan tepkimesine bakalım. Çinko sodyum hidroksitle tepkimeye girip sodyum hidroksitin bazlı sodyum çinkatı oluşturdu ve hidrojen gazını oluşturdu. Bu asit ve bazlardaki ortak özellik hidrojen gazı oluşturma amfoter metallerle tepkimeye girdiğinde. Bazlar asitlerle ya da asit oksitlerle birleşerek tuz ve su oluştururlar. Burada bir bazım var. Asitle tepkimeye girmiş. Kalsiyum sülfat tuzumu ve suyumu oluşturmuş. Biz bu tepkimeye ne diyorduk? Nötrleşme tepkimesi diyorduk. Tekrar etmiş olduk. Bazın değerliği dediğimiz kavram bazın bir molekülünün sulu çözeltiye verdiği OH iyonu sayısı aslında. Sodyum hidroksitime bakıyorum. Sodyum artı OH eksi bir tane OH yani hidroksil iyonunu verdi. Yani sodyum hidroksitimin ve potasyum hidroksitimin değerliği, baz değerliği 1'dir diyorum. Baryum hidroksite bakıyorum. Suda iyonlaştı. Artı 2 tane OH iyonunu verdi. Diyorum ki bazımın değerliği 2. Alüminyum hidroksit suda iyonlaştığında alüminyum artı 3 artı 3 OH şeklinde verdi iyonunu. 3 tane OH verdiği için 3 dedim. Amonyağımın ise OH barındırmıyor ama tesir değerliğinin 1 olduğunu biliyorum. Bazların değerliğini anladık. Peki bazların kuvvetini ben nasıl belirleyeceğim? Bir baz kuvvetli mi, zayıf mı? Bunu nasıl anlayacağım? Asitlerdeki gibi mantığım yine. Suda çözündüklerinde ortama verdikleri OH sayısına bağlı bazın kuvveti. Suda çözündüklerinde tamamen iyonlaşan maddelere, iyonlaşan bazlara kuvvetli baz diyorum. Kısmen iyonlaşanlara ise zayıf baz diyorum. Yani sulu çözeltileri bana zayıflığıyla, kuvvetliliğiyle ilgili bilgi vermiş oluyor aslında. Kuvvetli bazlara örnek olarak sodyum hidroksitle potasyum hidroksiti verebiliriz. Zayıf bazları ise amonyakla kalsiyum hidroksit bazlarını örnek olarak verebiliyoruz. Şimdi gençler, peki ben bazların kuvvetini değerlendirirken elementlerle oluşturdukları bileşiklerde, yani elementlerden oluşan bazları nasıl değerlendirebilirim? Bakalım hemen. Periyodik cetvelde bir periyotta bulunan elementlerin oluşturdukları bileşiklerin bazlık karakterleri soldan sağa doğru azalır. Bakın, soldan sağa doğru bazlık karakteri azalır. Aynı periyotta bulunan. İkinci periyottaki elementlere bakalım. NH3 ve H2O bileşikleri için NH3'ün H2O'dan daha kuvvetli bazik özellik gösterdiğini, çok özür diliyorum, daha düşük bazik özellik gösterdiğini söyleyebiliriz buradan.
Bir periyotta bulunan metal hidroksitlerinin kuvveti metalin elektronegatifliğine bağlıdır gençler. Ben bir metalle oluşturulmuş bir hidroksit yani baz çözeltisinden bahsediyorum. Örneğin elimde sodyum hidroksit var, alüminyum hidroksit var ve ben bunları kıyaslamak istiyorum. Yine aynı periyotta bulunanların metalin elektronegatifliğine bakacağım. Metalin elektronegatifliği ne kadar düşükse baz o kadar kuvvetlidir. Buradaki kuvvetli bazım ne? Sodyum hidroksit. Neden? Çünkü elektronegatifliği en düşük olan o. Üçüncü periyotta sodyum hidroksitin elektronegatifliği en düşük olduğu için en kuvvetli bazım sodyum hidroksittir diyorum. Yukarıda yanlış söylemedik. Amonyak bazik karakter olarak soldan sağa doğru azaldığı için, solda bulunduğu için daha bazik karakter gösterir diyeceğiz burada. Aynı grupta bulunan elementleri nasıl kıyaslayacağım? Yine elektronegatifliğine bakacağım. Aynı grupta bulunan elementlerin elektronegatifleri yukarıdan aşağıya doğru azalıyor. Bu nedenle bu elementlerin oluşturduğu bazların kuvveti yukarıdan aşağıya doğru artar. Yani ne dedik? Elektronegatiflikle ters orantılı. Elektronegatiflik düştükçe bazlığın kuvveti o kadar artıyor. Elektronegatiflik yukarıdan aşağıya doğru azalıyorsa bazlığın kuvveti yukarıdan aşağıya doğru artar. Aynı gruptaki baryum hidroksit, kalsiyum hidroksit ve magnezyum hidroksit 2A grubundaki bazlık kuvvetleri baryum hidroksitin en yüksek baz kuvveti gösterdiğini görüyoruz. Sebebi ise elektronegatifliğinin en az olması diyebiliriz çocuklar. Bazlar bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.